yetmiş yıllık bu çadırları kim getirdi? Ben getirdim. Benim getirdiğim çadırlarda kalıyorum. O zaman çadırda kalma.
Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Bilgi sahibi değilim. Konudan bilgi, bilgi sahibi değilim.
Bu konu bu efendim.
Şu an konumuz bu değil.
Ya. Ayıp be!
Sahipsiz, unutulmuş bir Kahramanmaraş
yüzde yetmiş dört oy almış belediye başkanı insanlar unuttu.
yani
İnsanlar unuttu.
Projeyi hazırlayıp belediye güçlendirme ruhsatı için başvurabilirler. Bunun şu an yapılması için hiçbir sorun yok.
Ben güçlendiriyorum, kiraya vereceğim. Boşuna etmesinler. Yıkacağız arkadaşlar.